Beklenen kataloğun beklenen bölümü abur cuburlara hoş geldiniz arkadaşlar. Aldın aldın diyoruz. Abur cuburlar için iki Ocak'ta A yüz bire gidiyoruz arkadaşlar. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone olun. Bildirim zillerini açın arkadaşlar. Hemen başlayalım detaylara. Tulum peyniri geliyor yüz on dokuz lira. Süzme peynirimiz var yetmiş dokuz. Milten tereyağı geliyor yüz elli dokuz. Kurabiye aromalı süt gelecek on bir lira arkadaşlar. Kurabiye aromalı sütmüş. İlk defa duyuyorum ben de. Danone yarım yağlı sütümüz de on bir lira. Sek az yağlı yoğurt seksen dokuz. Probiyotik kekimiz ise on bir lira arkadaşlar. Pilavlık pirinç beş kilogram pirinç yüz elli dokuz. Baharat çeşitlerimizin tanesi kırk dokuz lira. Zencefil geliyor kırk dokuz lira. Siyah zeytin yetmiş beş, sütlü fındık ezmesi yüz yirmi beş, kakaolu fındık ezmesi ise yüz on beş lira arkadaşlar. iki buçuk kilogram dondurulmuş patates yüz seksen dokuz, dondurulmuş dilimli palamut seksen dokuz, Sprite bir buçuk litre Sprite otuz sekiz lira arkadaşlar. Dimes meyveli karışık içecek kırk lira. Tamek aromalı limonata çeşitleri ise dokuz liradan arkadaşlar iki Ocak'ta bizlerle. Aromalı beze gelecek otuz beş. Bebelak çocuk devam süt çeşitleri üç yüz doksan dokuz. Kokteyl piliç sosis ise altmış dokuz lira arkadaşlar. Abur cuburları sonlandırdık. Görüşmek üzere.